Arnica montana. Montana dağ demek. Arnica öküz gözü çiçeği denir buna. Birçok ismi var. Arnica ezilme, burkulma, morarma gibi rahatsızlarda çocuğunu spor yapıyor. Mesela futbola gidiyor veya karate, tekvandoya mesela. Veya okulda kavga oldu, düştü, orası burası ezildi, burkul, dizi, dirseği vesaire. Ezilme, burkulma, morarmalara karşı 10 numara. Bunun kremini ürettik, kremini sürüyorsun. Şak şak hemen geçirir. Kan dolaşımı için çok çok önemli. Sadece bu sarı kısmı kullanılır. Yaprağı, kökü kullanılmaz. Arnica montana'dan fazla bahsetmedim. Niçin? Çünkü arnica kalp damar rahatsızlarında kullanılır. Ama ben kalp damar rahatsızlığında kullanılır desem vatandaş bilinçsizce kullanır, zarar verebilir. Normal çaya diyelim ki 100 gramlık çay karışımı hazırlıyorsunuz. İşte alıç, Japon poligonumu, melisa vesaire vesaire. 100 gramlık çaya 5 gramdan fazla konmaz. Hafif zehirlidir ha. Sadece arnika bu nedenle çayı içilmez. Sadece tek başına içilmez. Yanlış yapılmasın diye yıllarca bahsetmedim. Kremi kullanılır. Hiç sorun değil dışarıdan. Kremi kullanılır. Son yapılan araştırmalarda muazzam bir buluş yapıldı. Ultraviyolet ışınlara karşı, ultraviyolet AB ışınlarına karşı koruyucu olduğu belgelendi. Bu da yeni bir çalışma. PubMed'den bakabilirsiniz. Arnica montana yazarsanız PubMed bakalım. Arnica montana. O 469 klinik araştırması yapılmış bugüne kadar. O milattan önce kaç bin yılından beri kullanılıyor diyor. Yani insanlar biliniyor. Kansere karşı etkisi ispatlanmıştır diyor. Yeni bir çalışma yapılmışlar. Evet. Kansere karşı biraz sonra anlatacağım. Milenyumun buluşunu yaptım. Milenyum. Evet. Milenyumun buluşunu biraz sonra anlatacağım. Kansere karşı dünyanın en büyük buluşunu ben İbrahim Gökçek ürettim. Hamdolsun. Şimdi arnika Almanya'da bir Alman iş yerinde geldi, dedi ki ya benim çocuk düştü, alnı mosmor oldu, çarpmış. Ne yapayım? Arnica kremi al dedim, eczaneden sür. Bir defa sürüyor, şak hemen geçirir. Bir defa. Ben Almanya'da kavga yapmıştım. Caminin parasını çarpmak istemişti bazıları. Biz de yöneticiyiz. Hayır olmaz dedi. Sen misin bunu diyen adam demir ayakkabı giymiş. Ben kendime fazla güveniyorum. Karateciyim, döverim. Hiç kimse bana <laughs> biraz havalara girdi. Karateci biliyor ya. Bunlar 4 kişi. Demir ayakkabı ne giyeceğini ne bileyim benim aklıma gelmedi öyle bir şey hinlik. Karşımızdaki rakibi de şey zannettik yani, mert zannettik. Kavga sırasında demir ayakkabıyla vurunca ayağım kırıldı. Camide bu kadar insan var. Cuma günü olayı gördüler. Bir tanesi şahitlik yapmadı. <laughs> Müslüman olsan ne olacak? Öyle Müslüman olacağın hiç olma daha iyi. Öyle Müslüman olur. Neyse. Bu ameliyattan sonra ayağımda yürürken yani tempolu yürüyemiyorum. Tutuyor kaslar. Ameliyat tam olmamış istediği gibi. Yürüyebiliyorum ama koşamıyorum. Hızlı yürüyebiliyorum, koşamıyorum. Ayağım tam iyileşmedi. Arnica montana kremiyle bir iki hafta sürünce hamdolsun hiçbir şeyim kalmadı. Arnica montana. Evet. Bizim kayın çocuk futbolcu. Ama öyle böyle değil yani, canavar gibi. Bayern Münih bunu seçmiş gençlere 16 yaşında Münih'e çağırdı. Kayınpeder göndermedi. O çocuk yalnız ne yapacak orada? Ne yapacak? Futbol oynayacak. Bunu bir gün bir darbe almış. Tam baldırına. Orada lif kopmuş. Doktor demiş ki spor hayatı bitti. Unut. Hiç sorun değil. Arnica kremi masaj yapacaksın. Bitti gitti. Arnica kremiyle masaj yaptı çocuk birkaç gün hiçbir şey kalmadı.
Benim oğlum <laughs> büyük bir Almanla kavga yapmış çocuk, öğrenci o zaman 10-12 yaşlarında biriyle kavga yapmış. Alman bir Almanı daha getirmiş. Bir gün sonra bir daha kavga yapmışlar. İkisini de dövmüş. Bir gün sonra Alman iki kişi daha getirmiş. Üçünü de dövmüş. Bir gün sonra Alman üç kişi daha getirmiş. Dördünü de dövmüş. Sonunda Alman karateci bir çocuk getirmiş 14-15 yaşlarında. O daha büyük karateci. Benim oğluma bir baldırına tepik atmış. Bu sefer dayağı yemiş. Yani daha yememiş ama bırakıp kaçmak <laughs> zorunda kalmış. Geldi ve annesi diyor ki ne yapalım, doktora mı götürsün? Ne oldu dedim. Sen görmedin, görmedin. Ne gör? Baldırım olsun, dayak yemiş. Bu sefer karateciden iyi bir dayak yemiş. Bir şey olmaz dedim. Arnika getirin. İki defa arnika sürdük. Hemen geçti. Her türlü ezilme, burkulma, morarmalara karşı arnika kremi. Bayanlar da derdi ne? Gözaltı torbası oluşuyor, ona sürek mi? Sürersin. Gözaltı torbalarını sürün. Buralarda morarma olursa sürün. Ben dedim böyle değil. Bir kung fu ve hayal pratike uzmanı bir Türk kung fucu, kung fu sırasında, tekvondo, karate sırasında çocuklar orada düşüyorlar, sağa sola eziliyor, burkuluyor, morarıyor. Onlara karşı arnika kremi kullanıyorum diyor. Düsseldorf Üniversitesi Biyolojik Farmakoloji Profesör Doktor Wilhun ve ekibi arnika ile tedavi denemeleri yapmışlar. Her türlü ezilme, burkulma, morarmayı tedavi etmişler. Kronik toplar damar zafiyeti olan 78 hasta üzerinde toplar damar ödeme karşı bunun kremini kullanmışlar. Arnika kremi, toplar damar bazı insanların bacaklarında, baldırlarında toplar damar zafiyeti, venöz yetmezlik nedeniyle oluşu, ödem oluşuyor. Ayakları, baldırları, bacakları şişiyor. Toplar damar zafiyeti olanlar üzerinde arnika ile tedavi etmiştir toplar damar zafiyetini. Yine toplar damar zafiyeti olan 100 hasta üzerinde tedavi denemeleri yapılmış ve baldır ve bacaktaki venöz yetmezlik nedeniyle ortaya çıkan sorun halledilmiştir. Bu nerede yazıyor? Zeitschrift für Phytotherapie 2001 sayısı, Ocak ayı sayısı. Zeitschrift für Phytotherapie, yani bitkisel tedavi üzerine yazılan dergi. Evet.
Tabii bir sürü şey var. Bir iş arkadaşım bacakları şişmiş, su toplamış. Ne yapacağım ben? Çok kötüyüm. Bacakları su toplamış, ödem oluşmuş. Arnica kremi kullan, 2 haftada geçer, bir şey olmaz dedim. <laughs> Arnica kremi 10 numara. Baldır ve bacaktaki ödeme karşı, venöz yetmezlik nedeniyle şişkinliklere karşı. Bazı insanlar sürekli ayakta çalışır. Ayaklarındaki kan toparlayamıyor. Ödem oluşuyor onlar için. İdeal. Yani şimdi venöz yetmezlik nedeniyle veya lenf ödem nedeniyle, lenf bezesindeki problem nedeniyle bazı insanların sağ bacağı veya sol bacağı veya ikisi birden ne oluyor? Toplar damar kan pompalayamaz. Yukarı için şişiyor. Tedavi edilmezse çok ağır sorunlar ortaya çıkıyor. Arnica ile sürdüğün zaman şak. Yani 14-15 saat ayakta çalışan insan perişan olur. Eve gidince ne yapıyor? Ben de bir ara öyle yapıyordum. Hanıma diyordum kaynar su getir. Bir kova su. Sıcak. Ayağımın içine sokuyorum. Vay. Yarım saatte kendime geliyorum. Ayağıma kurşun bağlanmış gibi ağır geliyordu. Böyle sanki ayağım baldırda bacakta böyle ağır. Arnica kremi sürüyorsun şak. Merdivenlere koşarak in çık. Ha o arada işte <clears throat> limsa ürettim. İlk zamanlar. Halsiz, dermansız, yorgun, bitkin, yürümekte, merdiven çıkmakta zorlanıyordum. Çok kötüydü. Bütün damarlar açar. Bu içmek için. Bütün organları, bütün sistemi çalıştırır. Çıkamadığınız merdiveni 6. kata spor olsun diye koşarak çıkıyordum, iniyordum. Bir asansörü kullanmıyorum. Evet, iksiri ürettikten sonra. Arnica montana çok çok mübarek bir bitki ama Türkiye'de bulunmaz. Almanya'dan çocuklardan istedim, benim çocuklarımı. Almanya'da bile bulamadılar. Almanya'da eczane Meksika'dan sipariş verdim. Meksika'dan Almanya, Almanya'dan Türkiye'ye geldi.
Yani Türkiye'de hiç bulunmaz zaten, bilinmiyor. Onun için aktara gideyim de arnika alayım da şunu yapayım bunu yapayım diye hiç uğraşmayın. Bir. İkincisi ayarını iyi bilmek lazım. Hafif zehirli. Çok çok güçlü. Herhangi bir bitkiyle karıştırmayalım. Kremi yapılır, sorunsuz kullanılır. Ama çayını içmeye kalkmayın. Zaten bulamazsınız Türkiye'de. Avrupa'dakilere söylüyorum. Almanya'dakiler için. Seyrederlerse gidip de alıp da hemen çayını içmesinler. 100 grama 5 gram ancak katılabilir. İyice karıştıktan sonra kullanabilir. Yoksa yok, kullanamaz. Evet. Arnika ile ilgili yeni yapılan araştırmalarda UV ışınlarına karşı koruyucu olduğu klinik araştırmalarda belgelenmiştir. UV. Yazın. Cilde zarar vermemesi için. Bu da 469 klinik araştırması yapılmış. Son araştırmalarda kansere karşı etkili olduğu belgelenmiş. Ta milattan önce Dioskurides zamanından beri de biliniyor, kullanılıyor. Hiçbir yan etkisi yok. Karpal tüneli sendromuna iyi gelir vesaire. Birçok yeni araştırma, klinik buluş var. Zaman zaman artık arnikaya değineceğiz.